Merhaba. Bugün 360 VR videoları çekiyoruz. Kanalımızın ilk 360 videosu. O zaman başlayalım. İlk videomuz ormanda 99 gece hayatta kalma olacak. Başladık. Ay, anam. Burada bir arkadaşımız var. Uy. Acaba gece olunca o geyik geliyor mu? En çok onu merak ediyorum. Ne diyorsun sen? Tamam hadi gidelim gidelim. Lan gidelim. Vallahi ilk, aha ne oldu? Başladık. Evet yürüyoruz. Aya bak. Oğlum, hiçbir şey yok değil mi lan? Bu ne lan? Bunun ağzı yok mu? Allah! Bayılttı bizi. Bayıldık. Neredeyiz? Lan bitti mi? Ne ara? Yok lan daha varmış. Hadi başla. Başlasana. Ha? Ay reklam girdi ya. Bir kere de reklam girmesin. Oğlum bu ne? Tövbe bismillah. <laughs> Geyik eve girecek şimdi. Galiba. Şu gaz o girmiş, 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 girmiş.
Oğlum şu benim dizimi açıver onu izleyelim. Yani izle işte.
Girmiş.
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Anam. Tamam hadi çabuk gidelim. Yoksa bu bizi öldürecek. Hadi.
Annemle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Çıkart bizi.
Hayır, hayır. Mesela makarna bak. Hayır, hayır.
Evet, şimdi çıkacağız evden. Bakalım çıkabilecek miyiz? Oğlum oraya bir bakalım da. Ana burada, burada. Yürü git lan. Kafayı koyarım ha. Gel lan buraya, kaçma, biz şimdi kovalayacağız seni. Yürü git lan, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü, yürü. Tamam kardeş. Bakalım şöyle. Umarım geri gelmez. Gelirse işte. Aha. Bu sefer neredeyiz lan? Anam. Ya gene geldi. Bak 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 bak. Kaçıyoruz. Kaldı orada, gelemiyor enayi. Yuh, biz de ne hızlıymışız be. Burası neresi lan? Vay. Gelmiyor bu değil mi? Tamam. Aa, kesin o. Bak doğru. Anam. Bu ne lan? Oo, evet. Evimize girdik. Aa. Gel lan buraya, kaçma. Adama bak, drift atar gibi kaçıyor. Gel lan buraya. Çaka. Allah. Kaçıyor bak bak bak.
Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırları.
Nereye kaçtın?
Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırları.
Tamam, burada yok.
Batı'da Amerika'dan doğuda Avustralya'ya kadar şaka şaka. Her ne kadar bizim abarttığımız kadar olmasa da Osmanlı devasa bir imparatorluktu ve batıda Polonya hudutlarından doğuda İran'a ve güneyde Somali'ye kadar uzanıyordu.
Hadi lan. Orada orada orada.
Sizlerin hatırlayacağı üzere geçtiğimiz videolarda Moğol İmparatorluğu'nun günümüz dünyasında kaç ülkenin sınırlarından oluşacağını da hesaplamıştık. Ve benim es geçtiğim Bhutan'la beraber Moğol İmparatorluğu günümüzde toplamda 30 ülkenin sınırlarından oluşuyor.
Aa. Gelecek lan bu yoksa?
Peki sizce Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırları günümüz haritasında kaç ülkeden toprak barındırıyor? Dilerseniz tek tek saymaya başlayalım. Çünkü say say bitmiyor. O zaman başlayalım. Osmanlı 1683 yılında Somali, Cibuti, Etiyopya, Eritre, Sudan, Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas, İsrail, Filistin, Ürdün, Suudi Arabistan, Yemen, Katar, Bahreyn, Irak, Kuveyt, Lübnan, Suriye, Türkiye, Gürcistan, Ermenistan, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Arnavutluk, Karadağ, Sırbistan, Romanya, Bosna Hersek, Hırvatistan, Macaristan, Slovakya, Moldova, Ukrayna ve Rusya olmak üzere günümüzde tam 41 ülkenin sınırlarını kapsardı ve
Kaçmalıyız. Burada da koşuyoruz işte. Sanırım o geyikten koşuyoruz. Bir sonraki videoyu seçelim. Burada da VR videoları yok. Burada bizi bulamaz değil mi? Ya da yürü git lan.
Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları 3 kıtaya yayılıyordu.
Kaçacağım sen.
Peki bugün hangi ülkeler o topraklar üzerinde?
Gelemiyor. Burada Allah.
Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları 3 kıtaya yayılıyordu.
Nereye gidiyoruz lan?
Peki bugün hangi ülkeler o topraklar üzerinde bulunuyor?
Kesin bu önümüzden çıkacak. Aynen. Ya bir kurtulamadık biz. Yürü git lan, kafayı koyacağım şimdi. Tamam kaçıyoruz hadi. Tamam kuvvet geliyor mu? Bak bak bak. Deli gibi gidiyor. Lan bu duvarları kıra kıra geliyor. Gel gel gel. Gel. Sana şimdi kafayı koymaz. Oradan çıkacak ben biliyorum. Aynen. Çıktı.
Sence Osmanlı günümüzde var olsaydı kaç ülkeyi kapsardı? Yorumlara yaz, tartışalım.
Gel gel sana bir tane kafayı indireceğim şimdi. <laughs> Allah. Bayılmadı.
Ve ne kadar güzel bir gün.
Allah.
Bugün ne yapsam?
Lan. Ha.
Baba. Merhaba oğlum. Ne yazık ki senin işini bitireceğim.
Lan bu ne lan? Gel lan buraya velet.
Baba yapma ne olur. Aa. Buzdolabını işgal ettim der.
Velete bak sen.
Bu bok gibi insanlar ne arıyor?
Gel lan buraya ya.
Sin Kimson, Nasan Larma, Lath Eorson, Sana Chularla, Viwakarla, and Legacy Yala.
Gel lan. Bak bak bak.
Lan babam nerede?
Gel lan buraya küçük velet.
H H.
Gelsene lan. Hadi sene. Oo.
Benny alaka lanzatapos.
Aa, Squid Game. Lan be. Ama o Squid Game'deyiz.
Oo. Hayır. İp atlama. Gençler önden buyurun ya. <laughs> Önce siz. Ses var mı lan? Koş bakalım. Hadi bakalım. Allah senin. Hadi lan geçecek.
Osmanlı artık imparatorluk seviyesine ulaşmıştı. Fatih, Balkanlarda ve Karadeniz çevresinde fetihlere devam ederek devleti büyük bir güç haline getirdi.
Aha, sıra bizde. Beyler gelin arkamızdan.
Tahta geçen Yavuz Sultan Selim, Osmanlı'nın doğuya yönelişini simgeler.
Aha geliyorlar.
1514'te Çaldıran'da Safeviler mağlup edildi.
Aman.
Ardından 1517'de Mısır Seferi ile Memlükler yıkıldı ve hilafet Osmanlı'ya geçti.
Aşağı söyleyeyim de. Lan. Öldü.
Bu gelişme Osmanlı'nın yalnızca siyasi değil, dini liderlik gücünü de üstlenmesini sağladı. Mekke ve Medine'nin Osmanlı himayesine girmesiyle İslam dünyasının en kutsal
Aha cam oyunu. Yandık. Oo. Neyse. Videomuzun sonuna geliyoruz. O öldük. Neyse videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kanalıma abone olun. Gene saat 5'te görüşmek üzere. Bay bay.